Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Leyla dizisinin yeni kareleri geldi. Biliyorsunuz Halil İbrahim Ceyhan e, kanalımda yeteri kadar hayranları, sevenleri olduğu için Leyla dizisinden muhteşem e, görüntüler, video ve setten kamera arkası görüntüler, aynı zamanda fotoğraflarını getirmeye devam ediyorum. Leyla dizisinden şimdi sizler için Halil İbrahim Ceyhan'dan müthiş kareler ve diğer ekipten, oyuncularımızdan muhteşem görüntülerini getirdim. Evet arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan'dan haberler, kareler, görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi unutmayın. Ve videolarımı beğenin, paylaşın ki bu tarz videolarımın da devamı gelsin. İyi seyirler. Yeni videolarımda, görüntülerimde görüşmek üzere. Sakın bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.